Yok artık. Can Bey.
Kim? Oha, adam gelmiş.
Ayhan, Ayhan sen git oyalı onu, tamam mı?
Sen nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum, ben bulacağım bir şeyler.
Ben neyle oyalıyorum şu an peki?
Aa, Can Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mevkibe Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de çok iyiyim. Ee, Sanem burada mıydı acaba?
Evde evde, yukarıda. E, buyurun geçin. Sanem bir hata mı yaptı?
Yok, yok. Çok başka bir konu için geldim ben. Ee, ben burada bekleyeyim, siz bir seslenebilirsiniz.
Tamam. Ee, Sanem! Sanem! Koş, koş kızım koş bak Can Bey geldi.
Hoş geldiniz Can Bey. <laughs> Merhaba. Maşallah yine yakıyorsunuz. Kolye falan çok iyi. <clears throat> Ee, Sanem'e ben yardımcı olayım.
Koş çocuğum sen Sanem'i çağır. Hadi Ayhan. Hadi çocuğum koş Sanem'i çağır yavrum hadi.
Yalnız Mevkibe Hanım, siz burada ayakta dikiliyorsunuz. Ben çok mahcup olurum. Siz yorulmayın. İçeri geçin isterseniz, ben burada beklerim. Hiç problem değil.
Estağfurullah ama madem siz öyle diyorsunuz.
Aman dikkat edin.
Selamlar, iyi akşamlar, kolay gelsin.
Çok sağ olun, iyi akşamlar.
Kim o?
Kızım Ayhan ben açsana. Can Bey bekliyor aşağıdan.
Sen sakın inme aşağı. Bekle beni kapıda. Ben kaçacağım.
Ne dediğini anlamadım ki. Ne?
Aa, Sanem! Sanem! Kızım açsana kapıyı. Allah Allah!
Ya açmıyor. Cevap da vermiyor. Kilitli.
Aa, Allah Allah! Sanem! Sanem!
Çok iyi. Yani bayağı iyi. Yani bayağı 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 iyi. İnanılmaz. Hadi gidelim. Al ayakkabıları, hadi gidelim. Çok iyi. Dikkat, giy istersen. Bayağı. Şurada şurada. Araba şurada.
Yani işte böyle ablamla hep evden kaçardık. Ay. Geri de eve pencereden girerdik tabii. Ah, çok hareketli bir çocukluk geçirdim yani.
Ben de tahmin edersin ki fazlasıyla hiperaktiftim. Hep ağaçların tepesindeydim kedi gibi.
Tahmin edebiliyorum. Can Bey, neden sürekli gelip duruyorsunuz?
Sence neden?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Peki sen neden gelip duruyorsun Sanem? Neden gecenin bir yarısı evime geliyorsun? Ya da neden kilometrelerce yol yürüyüp ormanda beni buluyorsun? Ya da neden elimi uzattığımda elimi tutup benimle geliyorsun? Neden?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. O zaman ben söyleyeyim. Bilmiyorsun çünkü bilmene gerek yok. Düşünmene gerek yok. Sadece dinlemen gerekiyor.
Neyi?
Ruhunu, kalbini, onları dinlemen gerekiyor. Ben dinledim. O yüzden geldim, buradayım. Sanem, niye ağlıyorsun? Gerçekten anlamıyorum. Niye ağlıyorsun?
Sen nasıl bu kadar saf kalabildin?
Bilmem.
Kızım sen ne leş, ne pis, ne çirkin çirkin bir karakter olmuşsun ya. İyi çalıştığın yeri baltalamalar yok, ikircikli tavırlar falan filan.
Anlat. Kendi payını da anlatacak mı? Ha? Hırsız gibi evine girdiğini, bilgi çaldığını, kampanyaları bana getirdiğini anlatacak mı? Ha? Bunları da anlat ama.
Sanem. Sanem yapma.
Can Bey siz her şeyi çok yanlış anlamışsınız.
Sanem.
Bırakın beni. Can Bey lütfen bırakın. Can Bey lütfen bırakın. Bırakın beni.
Sanem ne yapıyorsun? Gerçekten hiç anlamıyorum seni. Gerçekten.
Ya istemiyorum sizi. Peşimi bırakın. Siz beni tanımıyorsunuz bile. Kim olduğumu bilmiyorsunuz. Beni rahat bırakın. Sizi istemiyorum diyorum.
Sanem bak. Bunun şakası yok. Ciddi misin? Benimle oyun oynama. Sanem. Bak son kez soruyorum. Çok iyi düşün. Kal dersen kalırım. Git dersen bir daha hiç görmeyeceksin yüzümü.
Gidin.